Fibayatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Doktor Tuğberk Çitilci, Fibayatırım Araştırma Müdürü. Bu hafta merkez bankaları ve A B D verilerinin odaklı olacağı hareketli bir piyasaya kapıyı aralıyoruz. Önce yurt dışına bakalım. Yurt dışı tarafta Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı Perşembe günü açıklanacak. üç temel faiz oranında piyasa herhangi bir değişiklik beklemiyor. Araştırma olarak bizim de beklentimiz E C B tarafında herhangi bir değişiklik olmaması yönünde. Faiz kararı sonrasında Başkan Lagarde'ın konuşmaları olacak. Konuşmasında kuvvetle muhtemel enflasyon vurgusu ve olası bir faiz artışına ilişkin sinyal vermesi, yani bir şahin tonlama olabilir. Bu euro dolar paritesinde pozitif yönlü reaksiyona neden olabilir ki iki bin yirmi altı yılı için Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz indirimi değil, faiz artışı bekleniyor piyasa tarafında. Bizim de beklentimiz bu yönde ve dolayısıyla euro dolar tarafında yukarı yönlü bir hareket potansiyeli ön planda olabilir. İkinci olarak İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Piyasada yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. Biz de aynı şekilde yirmi beş baz puanlık faiz indirimi bekliyoruz. Üçüncü ve son olarak da Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. Özellikle Japonya tarafında işler biraz karışık. Piyasanın genel tandansı faiz artışına gidilmesi yönünde ki Başbakan değişikliği sonrasında Aralık toplantısına önemli referanslar verilmişti hem piyasa tarafında hem borç tarafında. Burada bu sefer bir tık daha faiz artışına yakın bulunuyor. Bütün bunların çıktısı da dolar endeksine geliyor. Dolar endeksi için majör olarak beklentimiz yüz nokta iki yüz nokta beş altında zayıf dolar, güçlü euro fiyatlaması. A B D on yıllığında dört yirmi dört otuzun üzerinde kalıcılığın olmamasını bekliyoruz ve genel olarak da risk algısında iyimserliğin ön planda olması. Ama bu risk algısı da her gün yukarı yönlü bir hareket değil de A B D borsa endeksinde veyahut da hisse senedi fiyatlamalarında temkinli yukarı yönlü hareketler, olası geri çekilmeler veyahut da sert satışlar piyasa tarafından bir alım imkanı olarak değerlendiriyor. Kıymetli metallere baktığımız zaman da altın ve gümüş tarafında pozitif fiyatlamalar etkili. Burada özellikle altın gümüş paritesini referans alıp orada altmış üç bölgelerine doğru, altmış iki altmış üç bölgelerine doğru bir geri çekilme referans alınarak yeri geldiği zaman da altın veyahut da gümüşün fiyatlamaları yapılabilir. Bizim tarafa baktığımız zaman da Borsa İstanbul haftaya pozitif yönlü başlangıç yaptı. Endeks yüz şu anda on bir bin üç yüz seksen sekiz seviyesinde yüzde sıfır nokta altmış yedilik bir pozitif performans gösteriyor. Sanayi tarafı yüzde sıfır nokta altmış beş ayrışıyor. Bankacılık tarafına baktığımızda özellikle bankalar tarafında Garanti yüzde sıfır nokta elli yedi primli, Akbank yüzde bir nokta kırk dört, Yapı Kredi sıfır nokta kırk dört, İş Bankası sıfır nokta kırk üç. Genel olarak bankacılık sektöründe de pozitif fiyatlamalar etkin bulunuyor. Yıl sonu için endekste on bir bin beş yüz on iki bin bölgesinde on iki bine doğru yakınsayacak bir hareket potansiyelinin yüksek ihtimal olabileceğini düşünüyoruz. Bu hareketin bankacılık sektöründe gerileyen C D S, sermaye maliyetinin düşmesi, net faiz marjında iyileşme ve piyasa değeri defter değeri çarpanının bir nokta üç çarpan, bir nokta dört çarpandan bir nokta altmış, bir nokta yetmiş çarpan bandına doğru gelebilme potansiyeli olarak değerlendiriyoruz. iki bin yirmi altı yılında da tema yine bankacılık tarafının ön planda olduğu, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın sıkı para politikasına devam ettiği, iki bin yirmi altı yılının ilk yarısı için yüzde beş reel faiz patikasında devam ettiği, yılın ikinci yarısından itibaren sıkılaştırmada gevşeme ve yüzde üçlük bir reel faiz olacağı varsayımı altında bu stratejimizi oluşturuyoruz. Aralık ayına ilişkin enflasyon için beklentimiz aylıkta yüzde sıfır nokta otuzla yüzde sıfır nokta elli patikasında sıfır otuzlara doğru yaklaşacak bir aylık enflasyon. Ocak iki bin yirmi altı tarafındaki enflasyon içinde Ocak enflasyon beklentimiz yüzde iki nokta seksen beş ile yüzde üç arasında aylık bir enflasyon. Burada da iki seksen beş bölgesine yakınsayacak bir Ocak ayı enflasyon verisi. Bütün bunların bağlamında da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Ocak toplantısında yüz baz puanlık faiz indirimi bekliyoruz. Dolayısıyla piyasaların gündemi Avrupa Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası, Amerika tarafında özellikle haftalık A D P verisi, daha sonra çekirdek P C E verisi ön planda oluyor olacak. İlave olarak da enflasyon verisi. Yurt içi tarafta da özellikle Borsa İstanbul'da on bir bin iki yüz elli seviyesi üzerinde kalıcılığın devam edip etmeyeceği, etmesi durumunda da gözler bankacılık endeksinde olacak diye değerlendiriyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.